Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selam. Hiye hattâ matla'il fecr.
Doğrusu biz onu, Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin faziletini sen nereden bileceksin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh, Cebrail, onda Rablerinin izniyle gelecek yıla kadar olacak hikmetli, her iş için iner de iner. O gece tan yeri ağarıncaya kadar ibadet ehline bir selam, rahmet ve esenliktir.